What more can I? What more can I? What more can I say? Ay. Yo, what more can I? What more can I? What more can I say? This be my coronation. Hustle, no hesitation. You know it's understated when they calling me the greatest. Yeah, listen. What more can I? What more can I say? Ay. Yo, what more can I? What more can I? What more can I say? This be my coronation. Hustle, no hesitation. You know it's understated when they calling me the greatest. Yeah, listen. What more can I?
Arkadaşlar selamlar. Az önce Metin kardeşimize bir video çektik. Paketle de operasyon şefimiz. Kendisi master şefimiz. <laughs> Şimdi videoya başlamadan öncesinde şöyle güzel manzaralı bir yerde bir açılış yapmak istedim. Şimdi biliyorsunuz Trendyol Getir'in nasıl uygulaması varsa, MDU şeklinde mesela Getir'in uygulaması var. Paketlede de bir uygulama var. Aslında bütün süreç uygulama üzerinden devam ediyor. Yani siparişler oraya düşüyor. Biz siparişleri alıp müşteriye götürüyoruz. Teslim aldım, teslim ettim süreçleri oradan ilerliyor. Ödeme şekilleri var mesela. Ondan da bahsetmemişiz yine. Nakit ödeme var, online ödemeler var. Kredi kartı veya farklı yemek postlarından Metropol'dür, Ticket'tir, Sodex olur, Multinet'tir. Hani bunlarla olan ödeme şekilleri de var. Herkesin, her kuryenin bir tane post cihazı var. Yani post cihazından ödeme alacağınız zaman onu götürüyorsunuz yanınıza veya nakit ödeme yapacaksa müşteri bozuk para alıp işte kasa parası atıyorum 100 lira alıyorum ben her gün. O şekilde ödemelerimizi yapıyoruz. Bunu video başlamadan öncesinde belirtmek istedim. Hadi videoya geçelim o zaman. Arkadaşlar selamlar herkese. Yeni video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz daha öncesinde Vigo ve farklı firmalarda kuryelik hakkında bütün serüvenleri sizlerle paylaşmıştık. Şimdi paketlere çalışıyorum. Son 2 haftadır paketle ile alakalı güzel video yapalım dedik arkadaşlarımızla. Yanımda da Metin var. Metin nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Abi senle başlayalım. Önce kendini bir tanıtırsan izleyenlerimize.
Selam arkadaşlar, merhabalar. Ben Metin Aydın. Kozyatağı Köfteci Yusuf'un operasyon şefiyim. 7. aydan beri burada çalışıyorum.
Bütün operasyonu kuryelerle birlikte değil mi? Devam
Evet, doğrudur. Evet, arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz.
Şimdi zaten arkadaşlar Metin gibi birçok bölgede farklı operasyon yöneticileri, şefleri var değil mi? Mesela İbrahim kardeşimize selam olsun buradan.
Evet, doğrudur. Evet, İbrahim Bey'e selam.
Mesela Tabii o da Ataşehir bölgesine galiba bakıyor değil mi? Ataşehir Ha, takım liderimiz.
Yok, takım liderimiz bizim. Takım liderimiz oluyor.
Birkan'a da selam olsun. O da mesela birçok O da farklı bölgelerde farklı operasyon süreçlerini yönetiyor kendisi.
Evet, Birkan Bey'e de selamlarımız olsun.
Şimdi arkadaşlar firma ile alakalı, çalışma şartlarıyla alakalı şöyle güzel bir video yapalım.
Abi saatlik ücretten başlayalım mesela en basitinden. Ne kadar şu an kuryelerin en merak edeceği şeylerden bir tanesi sonuçta bu saatlik ücret abi. Çünkü
Evet. 42 TL artı 4 alıyoruz. İsteyen 10 saatte çalışıyor, 11 saatte, 12 saatte çalışıyor.
tabii bak mesela bu çok büyük bir avantaj. Şimdi saatlik ücret veren firmalardan beklentimiz ne oluyor? Doğal olarak hani 10 saat, 11 saat, 12 saat hani böyle değil mi? Vardiya saatlerimizin olması büyük bir avantaj açıkçası baktığınız zaman. Peki abi kilometre başı falan var mı? Nasıl oluyor onlar?
3 kilometre üzeri 1,5 TL yakıt desteği alıyoruz.
Arkadaşlar bu arada firmayla alakalı hazır bilgi aktarıyorken değinmeden geçmeyelim. Zafer Fatih Özsoy, kendisine buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Selamlarımızı iletiyoruz.
Motosiklet camiasıyla, platformuyla ilgilenen bütün arkadaşlar tanırlar kendisini. Türkiye Motosiklet Platformu Yönetim Kurulu Başkanı. Aynı zamanda Paketle'de de Türkiye Operasyon Yöneticisi.
Evet.
Ara ara gelir kendisi. Ben de 2 haftadır çalışıyorum. Mesela geldi gördüm kendisini, tanışmış olduk. Çok naif, çok sevecen, çok tatlı bir insan kendisi.
Evet, öyledir kendisi.
Çok sevdik. <laughs> Tabii.
<laughs> Herkese ilgilenir.
Şimdi mesela bu tarz firmalarda kurye deyip geçiyoruz ama baktığınız zaman böyle yöneticilerle atıyorum sahada çalışan kuryelerle böyle ilişkilerin iyi olması güzel bir şey. Şimdi paket başından kilometre saatlik ücretten kilometre başından falan bahsettik kanka.
Evet.
Ekstra hani neler var firma? Mesela motosiklet falan veriyor mu? Kiralanıyor mu? Nasıl oluyor abi?
Evet, motosiklet kiralayabiliyorsunuz da, satın da alabiliyorsunuz. 12 ay, 18 ay vadeyle yapılıyor.
Tabii. Ben zaten arkadaşlar ilerleyen süreçlerde
Sıfır motor veriliyor.
motosikletle alakalı video yapacağım. Bir arkadaşımız da var kendisinde. Hero Dash veriyorlar.
Bir de MotoLose.
Hero, tabii bir de MotoLose CEO 110'lar var galiba. Onların videolarının taksitlendirmesinden bahsedeceğim ama bu videoda da ufak bir değinelim. Yani çünkü firmaya başlayacak arkadaşların illa motorunuz olmayabilir, değil mi?
Tabii evet, motoru olmayabilir. Mesela kiralayabilir, satın da alabilir.
Tabii. En azından bunları da bu videoda görmüş olursunuz.
Evet, en azından motor sahibi oluyoruz.
Tabii.
Olmayan kişiler mesela. Öyle bir imkanları da var paketlerin.
Tabii. Arkadaşlar şirketin verdiği motor bu. Gördüğünüz gibi Hero Dash 125 bunları veriyorlar. Kasalarımız da bunlar gördüğünüz üzere. Vigo kasaları gibi değil yani, küçük kasaları bayağı. Kullanışlı, motoru da yormuyor. Sergen kardeşimizi gönderelim. <laughs> İşe firmaya girmek isteyen arkadaşlar internet sitesinin linkini ben koyacağım arkadaşlar açıklama kısmında. Oradan başvurunuzu yapabilirsiniz veya ofise gidip değil mi?
Evet.
Ofiste de
Ofiste de evet, Yeni Sahra'da ofisimiz var.
oraya gidip oradan da başvurularını yapsınlar. Oradan da o süreçleri ilerletirler diye düşünüyorum.
Evet, doğrudur.
Şimdi abi varsayalım motosikletimiz var veya yok, fark etmiyor.
Evet.
Şirkete girdik. Bu ekipman kasadır, ekipman yani o süreçler nasıl ilerliyor onlardan bahsedelim.
Ekipmanlarımızı şirketimiz veriyor. Kasamızı falan şirketimiz takıyor.
Süper abi.
Botumuzu bot veriyorlar bize. Onu hak edişimizden kesiliyor. Ama o borcu bittiği zaman da botumuz bizim oluyor.
Peki evet yani peki bu mesela Vigo'da komple biz işe girdiğimizde biliyorsunuz arkadaşlar.
Kasadır, ekipman kesintisi yapmışlar mesela.
Herhangi bir ücret alınmıyor.
Süper abi. Yani bakın.
Ekipmanlığımıza herhangi bir ücret, kasamıza falan herhangi bir ücret alınmıyor.
Çok süper. Yani hani ekipman kesintisi falan olmayacak arkadaşlar.
Evet.
Kafadan.
Mecburi giyinmek.
Tabii.
Evet, kıyafet zorunluluğu var.
Kıyafet zorunluluğu var. Kıyafetler çok güzel bu arada. Bakın hani ben mesela bunlar gördüğünüz gibi montlarımız bunlar.
Bu kışlık, bu yazlık mesela.
Evet, sendeki yazlık.
Evet. Ben giymedim bugün.
<laughs> Yani bu dizliktir falan mesela onlar zorunlu galiba değil mi?
<laughs>
Hani
Evet, doğrudur. Gizli kıyafet, ekipmanlığımızı giymek zorundayız.
botlar da zorunlu galiba.
Evet, doğru. Botlar da.
Evet, yani eğer başlarsanız bunları mecburi giymek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü şartları bu şekilde firmanın.
<laughs> Evet, öyle.
Hem de baktığınız zaman şimdi kötü bir şey değil yani. Tamam belki yazın atıyorum bunaltabilir belki yani mont falan ama mecburi giymek zorundayız.
Ama biz sağlığımız için mesela örnek veriyorum, hani bir kazada Allah göstermesin, bizleri koruyor yani.
Tabii. Tabii kesinlikle başımıza bir şey gelmesini istemeyiz sonuçta.
Evet.
Köfteci Yusuf'un dışında başka hangi projeler var kanka paketlerin?
Ercan Burger var.
Tamam.
Tavuk fakültesi var.
Çınar
Şok marketimiz var.
anladım. Bayındır Döner vardı galiba değil mi?
Bayındır Döner. Evet.
Bu tarz restoranlarda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani illa Köfteci Yusuf'ta çalışacaksınız diye bir şey yok. Nerede açık varsa oraya herhalde yönlendirirler arkadaşlar.
Evet, doğrudur.
Peki taşıt falan var mı? Anlaşmalı benzin istasyonlarıyla falan.
Evet var. Petrol ofis var. Shell var.
Ha, süper abi.
Evet, iki yerle anlaşmamız var.
Tabii. Ya bu büyük bir şey arkadaşlar. Çünkü şimdi yakıt parası her gün nakit cebinizden çıkmamış olacak en azından.
Tabii hak edişimizden kesiliyor.
Şimdi ödeme şekilleri nasıl? Şimdi hak ediş olayı nasıl oluyor kanka? Ondan da bahsedersek.
Hak edişlerimiz 1 ile 7'si arasında alıyoruz. Bir de avans taleplerimiz var. O da 15 ile 20 arasında.
Yani ayın ortasında avans.
Yani evet, 3000'i geçmemek şartıyla avans talebinde bulunabiliyoruz.
Süper. Yani eğer ihtiyacınız olursa talepte bulunuyorsunuz.
Evet, yani bu mecburi değil. Çekmeyebilirsiniz. Hani ihtiyacınız oluyor, çekebilirsiniz.
Peki bu esnafın dışında sigortalı olarak çalışabiliyorlar mı? Yani şirket motoruyla öyle bir model var mı?
Hayır. Yok, hayır. Sadece esnaf kurye olarak çalışıyoruz. Buradan bütün paketli ailesine selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Hoşçakalın.
Aynen arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biz Kozyatağı'ndayız dediğimiz gibi. Gelmek, ziyaret etmek isteyen olursa tabii
Sen buyurun, evet. Çayımızı, çorbamızı içebilir. Kapımız herkese açıktır.
yardımcı oluruz. Vigo'nun zaten Kozyatağı ofisini bilen varsa hemen ön tarafındaki Kozyatağı'ndaki şube Köfteci Yusuf.
Evet. Kozyatağı Köfteci Yusuf.
Gelirsiniz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, çok seviniriz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
What more can I say? If green's the color your money, then put that broccoli in my plate. I've been working really hard and giving y'all niggas a reason to hate. Got a meeting with success, don't waste my time, I can't relate. But hip hop SWAT, nigga, terminating haters. Started in the bleachers, now we ballin' like the Lakers. Okay. Back up on the scene, repping for my team, ripping up the industry. I'm on that Wolverine. Put me on vinyl records, cause we dropping, crushing and ripping it.